Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. Patlamış arıyorum. Arkadaşlarım yazmış ki abi sen bana 70 tane yapabilir misin? Yapamam çünkü benim bıçaklarım hepsi kayboldu. Evet. Kayboldu. Şu an kendime almayı düşünüyorum. Alacağım ama yenileri çıkmış. Yenilerini alacağım. Birisi yazmış, bir de demiş ki abi sen bir şey hediye etmiyorsun. Kardeşim, o yazan kişiye bunu hediye edeyim. Bir akıllı saat var. Bir de kardeşim bisikletin varsa sana bunu da hediye edebilirim. Spor kapağı. Hem de iki tane, diğeri buralarda bir yerde. Diğeri de burada. Pilleri yok. Pil alırsın. Bir de sana böyle bir fener hediye ederim. Pili yok. Hak edenlere hediye ederim. Hak etmeyenlere hediye etmem. Çünkü niye diyeceksiniz? Abone olun, like atın, videoyu beğenin. Geri. Hadi Allah'a emanet arkadaşlar.